Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havuz yapıyoruz.
Herkese Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bakın Cemre, Deniz, Ramazan Umut ve Defne. Ne yapıyoruz?
Abi ve
Havuz yapıyoruz.
Evet.
pompayı ben kestim arkadaşlar.
Evet, şu an Deniz Evet, Deniz ve Umut çok hızlı bir şekilde havuzu şişiriyorlar.
Bunların üçü utandı. Anne ben utandım.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben şey bunlara kardeşlerine bakıyorum.
<laughs>
Bu kardeş.
Evet. Bence bu yeterli. Ben yetmez mi?
Değil. Hayır arkadaşlar.
Ama
Hayır.
Ha?
için
İçi.
Arkadaşlar nerede olduğumuzu biliyor musunuz? Tabii ki de Adana'dayız.
biliyorlar. Ben Adana.
<laughs>
Adana merkez patlıyor. Herkes çıkarıp Adana. Adana.
Hayır, hayır, tamam yeter, yeter.
Adana kebap patlıcan. Adana kebap patlıcan.
Tutuyor musun? Adana
Anne ben birazdan mayomu giyeceğim bir şey.
<laughs> Evet. Bekleyelim hemen bunun.
Peki ben ne giyeyim?
Sen ne giy? Sen de
Anne bence o üstündeki atletle altındaki altını çıkartın kilotla.
bakalım bir. Tamam, hemen şunu bir şişirsin abilerin. Devam edelim.
hava görüyor ya. İçine sok.
Evet. Arkadaşlar havuzumuz.
Anne ben de olacağım.
Havuz şişti Cemre.
Anne ben de olacağım.
Ne istiyorsun?
Ben de olacağım.
Al.
Ya anne ben de olacağım.
Al. <laughs>
Anne ben bunları Hatice teyze ben. Ya yapma.
Bak Umut abin ıslanmak istiyormuş Cemre. <laughs> Deniz.
Bana yapma. Bana yapma.
Tamam yeter.
Bana yapma.
Bence bırak. Bırak bir dolsun hemen. Aa! <laughs>
Su soğuk.
Tam dolsun.
Vallahi soğuk. Oy! Ay buz gibi.
<laughs> Cem.
Yapma.
<laughs> Cemre'si bırak Cemre'si.
Yavaş ben ya.
Ama bak biraz bırakalım hemen dolsun, tamam mı? Bir an önce girin.
Ben ben üstüme altımı almaya gidiyorum.
Deniz sen de çorapla mı giriyorsun çocuğum? Hadi çorabınızı çıkarın.
Ay! Anne burada kir var.
Hadi suyumuz dolsun. Nerede var?
Peki.
Tamam, onu hemen halledeceğiz.
Adana'ya gidelim mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Kalk kalk gel gidek. Adana'ya gel gidek. Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Kalk kalk gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana'da kebap yiyek.
Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Evet, havuzdan atlayacağım.
İlk önce Cemre. Evet, atlayacaksın. İstediğin gibi hareketini yapacaksın.
Kamera, kameraya göster
Çıkıyorsun sırayla.
En büyükler de benim en uzunlarım.
beni. Hatice teyze.
Aa, bir dakika Cemre de. Bu kadar mı? Cemre yüzmeyeceksin mi içinde?
Hatice teyze. Kameraya bak.
Yüzebilirsin de. Hop Defne de.
Hatice teyze.
Evet, Defne geziyor havuzda.
Yavaş atla. Su gidiyor. Ne sesi?
Tamam. Ondan sonra şimdi sonra Umut da.
Dur bekle.
Bakalım. Evet, Umut hazırlanıyor.
<laughs>
Recep İvedik sen bu atlayış sana gelsin.
Hayır. Bunun şeyi açılmış.
Aa!
Bunun şeyi açılmış.
La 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 la.
Tabii bir şey olmaz.
Ama şak atom bombası.
Hayır.
Bunun şeyi açılmış.
Kap bir şey olmaz. Olmaz.
Çıkın.
Tamam sen. Deniz. Bu kadar mı?
Arkadaşlar.
En güçlüleri benim.
Tamam bitti. Şşt, bana bakın. Dördünüz de oturun içine.
Allah Allah
Tamam.
Atla.
kaldım.
Duydunuz mu?
Çıkın.
Şşt, oturun.
Ya atlama atlama.
Oturun içine şimdi dördünüz de. Bir.
Atlıyorum.
Hayır.
Atlama olsun.
Otur. Otur. Cemre'cim sen de gel. Ramazan'ımı da aferin.
Aa, ayağım. Lan bir sürü doldu bura.
Kırıldı mı? Cemre Su. Şimdi ke- eğleniyorsunuz, tamam mı?
Böyle.
Şarkı söyleyebilirsiniz. Dönebilirsiniz.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi?
Bak.
Kebabından Adana'ya
Aa, açmayın açmayın, yeter içindeki.
Koy koy deniz koy. Bak Defne. Defne yap biraz. Denize.
Hayır.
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 Kimse yapmıyoruz. Defne.
Ya hayır ben aldım.
Niye? Açalım.
Ya!
Az önce de sen aldın, ben yapmadım.
Cemre yüzmeye çalışsana bir.
Yüzemiyor ki.
Gidelim. Ay, ya Deniz!
Yüzemiyor musun Cemre?
De,
Benim de.
Doldu zaten. Yapabilirsin.
Ama